Dünyada bazen istediğin bilgiye sahip olmak istersin. Fakat verilen kaynakların ne kadar doğru olduğu tartışılır. Eski dönemden kalma bilgiler günümüze kadar gelmiş olsa da yıllar sonra sahte olduğu ortaya çıktı. Bugün bu videoda hepimizi kandırmayı başaran yanlış bilgilere bakacağız. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. on numara Truva Atı. Spartalılar tahttan inşa ettikleri dev atın içine askerlerini saklar ve Truvalıları bunun bir barış hediyesi olduğuna inandırarak Truva şehrinin içine girmeyi başarırlar. Gece vakti herkes uyuduktan sonra Spartalılar attan çıkar ve büyük bir katliam yaparlar. Böylece savaş kesin olarak Spartalıların lehine sona ermiş olur. Fakat Truva atı tarihin en büyük ve başarılı yalanlarından biridir. Tarihçi Michael Wu, Truva atının gerçek olabileceğini fakat bunun destanlarda anlatıldığı gibi bir numaradan ziyade şehrin kapılarını kırmak için koçbaşı gibi kullanılan bir araç olabileceğini öne sürüyor. dokuz numara Piltdown Adamı. bin dokuz yüz on yılında bilim dünyası büyük bir keşifle sarsıldı. Arkeolog Charles Dawson, evrim teorisindeki kayıp halkalardan birini bulduğu iddiasıyla ortaya çıktı. İngiltere'nin Piltdown şehrinde Sussex taş ocağında bulduğu kafatasının soyu tükenmiş bir insan türüne ait olduğunu iddia ediyordu. Dawson'ın bu yalanı bütün bilim dünyasını kırk yıldan uzun süre boyunca kandırmayı başardı. bin dokuz yüz elli üç yılında yapılan bir testte kafatasının sadece altı yüz yıllık olduğu ve bir orangutana ait olduğu ortaya çıktı. sekiz numara Uçan Penguenler. B B C'nin hazırladığı belgesel türünde çekilen film pek çok insanı heyecanlandırdı. Evrimin Mucizeleri isimli yeni doğa tarihi belgeselleri çeken B B C ekibi, Falkland Adaları'nın bin iki yüz on kilometre güneyindeki Kral George Adası'nda uçabilen penguenlere rastladı. Birçok basın kuruluşu bunu haber olarak yaptı. Tabi haliyle yayılan haberlerden dünya genelinde pek çok insan da buna inanmıştı. Gerçek ise bir Nisan şakasından başka bir şey değildi. yedi numara Son Turist. on bir Eylül'de görülmeye başlanan bir fotoğraf kısa bir sürede tüm dünyaya yayılmayı başardı. Fotoğrafta New York'u arkasına almış bir turist yer alıyordu. İddiaya göre fotoğrafta yer alan uçak ise terörist kontrolündeki uçaklardan birinin Dünya Ticaret Merkezi'ne çarpmadan önceki son fotoğrafıydı. Ancak bu fotoğrafın elbette gerçekle bir ilişkisi bulunmuyordu. Uzmanlar fotoğrafın sahte olduğunu pek çok delille birlikte kanıtladılar. Sonradan sahte olduğu anlaşılsa da o dönem bu kişi tüm dünyayı kandırmayı başarmıştı. altı numara elli milyar dolarlık yalan.
Adını İtalyan iş adamı Giorgio Ponzi'den alan Ponzi şeması, yeni yatırımcıları çekmek için normalin çok üstünde kararların vaat edildiği, yatırımcılara ödemenin sisteme yeni katılanların parasıyla yapıldığı bir dolandırıcılık yöntemi. Temel gelir kaynağı yeni katılan yatırımcılar olan sistem bir noktada kaçınılmaz olarak çöküyor ve piramit şeklindeki sistemin en üstünde yer alan çok sayıdaki kişi dışında herkes zarar ediyor. Bir dönem Türkiye zenginlerini de iflas ettirmişti. Bernie Madoff, Ponzi şemasını ilk bulan değil ama en uzun süreden ve bundan en çok parayı kazanmayı başaran kişi. Ponzi oyunuyla elli milyar dolar kazanan Madoff, iki bin sekiz yılında kurduğu yatırım firmasının büyük bir yalan olduğunu itiraf etmişti. beş numara. Amerika'yı Kolomb keşfetmedi. Birçoğumuz gerek okullarda olsun gerekse tarih kitaplarında olsun Amerika'yı Kolomb keşfetti diye öğrendik. Fakat bu kesinlikle gerçeği yansıtmıyor. Amerika'yı devasa gemiler yapan Çinlilerin keşfettiklerine dair belgelerle ortaya çıktı. Ondan önce Vikingler kendilerine yol çizmişlerdi. Zaten orası çoktan keşfedilmişti. Kolomb dünyanın yuvarlak olduğu teziyle Hindistan'a ulaşmak için batıya yelken açıyor. Amerika'ya ulaşmasına rağmen Hindistan'a vardığını düşünüyor. Ancak gerçeği öğrenemeden ölüyor. Daha sonra Amerigo Vespucci bu başka bir kıtadır diyerek Amerika'nın batı tarafından keşfini başlatıyor. dört numara. Maymun Adam. Brezilya'da bir ormanda bulunduğu iddia edilen maymun adam, kocaman dudakları ve değişik burnuyla o dönemin Hollandalı gazetecileri tarafından fotoğraflandı. İlk fotoğrafta maymun adam diye tabir ettikleri değişik türle birlikte fotoğraf çekilen Het Leven gazetesine bin dokuz yüz otuz yedi yılında bu fotoğrafları bastı. İlerleyen yıllarda çok sayıda zooloji ve antropoloji uzmanı konunun uzmanı gözlemcilerle birlikte fotoğrafları mercek altına aldı. Uzmanlar fotoğraflarda protez makyaj olabileceğine dair ipucu yakaladı. Fotoğrafları inceleyenler maymun adamın saçlarının kahküllü olmasına ve böylesi makyaj hilesinin de gizlenmeye çalışıldığına dikkat çekti. üç numara. Satranç oynayan otomatik makine. on sekizinci yüzyılda Wolfgang Kempelen isimli mucit kendi kendine satranç oynayan bir makine geliştirdiğini iddia etti ve bu makineye Türk adını verdi. Makine üç yüz satranç maçından sadece altı tanesini kaybetti. Ancak sonradan bunun kendi kendine satranç oynayan bir makine değil, içinde birinin gizlenip düzenekler yardımıyla satranç oynadığı bir makine olduğu ortaya çıktı. iki numara. Uzaylı otopsisi videosu. bin dokuz yüz doksan beş yılında Ray Santilli adlı bir film yapımcısı uzaylı bedenine otopsi yapıldığını gösteren bir video yayınladı. Birçok insan bu videoya inandı ve olay büyük sansasyon yarattı. Daha sonra film yapımcısının videoyu çekerken maket kullandığı ortaya çıktı. Geçen onlarca yıl içerisinde bu video hemen hemen her yerde dile getirildi ve sözde otopsiye ait videolar, fotoğraflar herkesin bildiği, maalesef büyük bir kitlenin de inandığı bir konu haline geldi. Ray Santilli görüntülerin gerçek değil, aslında kurgu olduğunu itiraf edeli ve bu konuda bir makale yayınlayalı çok olmasına rağmen hala uzaylıların kesilip biçildiği bu görüntülerin gerçek olduğunu düşünen milyonlarca insan var.
bir numara Hazreti İsa'nın yüzü. Birçoğumuz Hazreti İsa'nın yüzünü filmler ve tablolarda görmüşüzdür. Fakat o gördüğümüz fotoğraf sahte. Bilim insanlarına göre Hazreti İsa'nın bilinen resmi gerçeği yansıtmıyor. Hazreti İsa'nın gerçek yüz hatlarının bugüne kadar resmedilenden çok farklı olduğu tespit edildi. Günümüz adli antropoloji yöntemlerinden yararlanılan araştırmaya göre sanılanın aksine Hazreti İsa'nın yüzü zayıf ve narin değil, iri ve kaslıydı. Hazreti İsa'nın yaşadığı ve bugün İsrail sınırları içinde yer alan Celile bölgesinde yürütülen araştırmada gerçeğe en yakın resme ulaşmak için İsa ile aynı döneme ait kafatasları incelendi ve Sami ırkının deri renkleri dikkate alındı. Araştırmanın sonuçlarına göre Hazreti İsa'nın zayıf değil, iri yüzlü, beyaz değil, koyu tenli olduğu, saçlarının ise uzun ve düz değil, kısa ve kıvırcık olduğu öne sürüldü.